Bir araya geldik. Öncelikle şehrimize hayırlı uğurlu olsun temennilerimi burada iletmek istiyorum. Tabii Bursa'mız 3 milyondan fazla nüfusuyla ve günlük yaklaşık 1 milyon kapasitelik taşıma kapasitesiyle ciddi bir altyapıya sahip, ciddi bir potansiyele sahip. Tabii biz insanlarımızın sabah işlerine, akşam da evlerine ve eşlerine, çocuklarına rahat ve huzurlu bir şekilde ulaşabilmeleri için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Tabii kendi içimizde yenilemeler yapmaya çalışıyoruz. Araçlarımızla alakalı, sistemimizle alakalı yenilemeler yapmaya çalışıyoruz. Yeniliklerimiz daha da var. Amacımız Bursalı hemşehrilerimiz rahat ve huzurlu bir şekilde bir yerden bir yere gitsinler. Tabii biz bütün bu iş ve işlemleri biliyorsunuz Burulaş marifetiyle yapıyoruz. Burulaş bünyesi altında. Tabii Covid-19 sonrası oluşan kapasite sınırlaması ve yeni hat taleplerini karşılamak için bugün birbirinden de güzel 20 tane yeni aracı da donanımlı engelli kardeşlerimizle uygun donanımlı araçlarımızı da bünyemize katmış olacağız. Burulaş renkleriyle boyanan 12 metrelik yeni otobüslerimizin filomuza katılmasıyla beraber araç sayımız BV Bus'larla beraber 454 civarında aracı, 454 civarında aracımız olmuş olacak. Yani bu da bir miktar ben göreve geldikten sonra 2,5 yıllık süre zarfında bir miktar tedavülden kaldırdığımız araçları da katarsak yaklaşık bir 100 araçlık büyüme kapasitesi demektir ki filomuzun da bu gençleşmesi anlamına geliyor. Tabii bu yatırımlarımız sinyalizasyon çalışmalarımızdan sonra ulaşımla alakalı en önemli, en büyük montanlı yatırımlarımızdan bir tanesi. İnşallah yoğun otobüs hatlarına eklenen bu otobüslerle beraber daha konforlu, daha rahat bir ulaşım ortaya çıkacak. Hamdolsun Covid-19 sürecinde gerek Burulaş olarak, gerekse de özel halk otobüslerimiz, gerekse metrolar çok güzel bir sınav verdik. Birçok şehirde ciddi sıkıntılar ortaya çıkarken Allah'a hamdolsun Bursa olarak ulaşımla alakalı minimum düzeyde sıkıntıyla yaşadık diyebilirim bu süreci. Ben sürece destek veren tüm arkadaşlarımıza, ekip arkadaşlarımıza, tüm özel halk otobüsü kullanıcılarına ve taraflara yürekten teşekkür ediyorum. Tabii 1 Haziran'dan itibaren yeni normal dediğimiz sürece başladık ama belirli kısıtlamalar hala var. Tabii filonun genişlemesi yoğunluk için önemli bir adım olsa da Sabah ve akşam yoğun biniş talepleri var biliyorsunuz. Özellikle vagonlarda, metroda en öne yığılma gibi bir hassasiyetle karşı karşıyayız. Dört ayrı vagon olduğu düşünülürse bu noktada özellikle ulaşım araçlarımızı kullanan hemşehrilerimizin de buna dikkat etmelerini, hassasiyet göstermelerini özellikle ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz 7.30'da başlayıp 9'a kadar devam eden bir mesai başlangıç saati var. Bununla alakalı da özellikle Eylül, Ağustos sonu, Eylül başı okulların açılmasına yönelik bir hazırlık yapıyoruz. İnşallah Vali Bey'in başkanlığında bütün kurum ve kuruluşlarla bunun sabah 7 ile akşam 10 arasına yayılmasıyla alakalı bir çalışma yapacağız. Çünkü biz sadece fiziki değişimle değil, aynı zamanda koyduğumuz bu noktada şehir insanımızın da menfaatine olacak şekilde, sanayicilerimizin de menfaatine olacak şekilde uygulamalarla da, kural ve kaidelerle de bu süreci rahatlatmış olacağız ve inşallah o zaman ulaşımın daha da rahatladığını hep birlikte göreceğiz. Biz tabii şunu duyuyoruz ve mutlu oluyoruz. Bursa'da ulaşımla alakalı giderek bir rahatlama var. Bunlar önemli gelişmeler belki ama bizim her birimizin gerek araç kullanıcılarının gerekse de toplu taşıma araçlarımızı kullanan bireylerin ve tabii ki kurum olarak bizlerin de üzerine düşen sorumluluklar var. Ben o noktada herkesin hassas davranmasını istirham ediyorum. EDS yatırımı da kısa bir süre önce protokolünü yapmıştık. Elektronik denetleme sistemi de, sinyalizasyon yatırımı da, yeni gelen otobüslerimizde ve bugünden sonra yine yoğun bir şekilde yapacağımız başta Acemler Kavşağı olmak üzere diğer kavşak çalışmalarımızda, <clears throat> özellikle pandemi sürecindeki merkezdeki yoğun asfaltlama çalışmalarımızda, asfalt kaplama çalışmalarımızda tamamen ulaşımın daha da rahatlaması, sürüş konforunun daha da artmasıyla alakalıdır. Bu noktada destek veren, katkı veren tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu araçların kazasız, belasız inşallah az önce de girişte de ifade ettiğim gibi insanlarımızın sabah işlerine, hemşehrilerimizin akşamda eşlerine, evlerine ve çocuklarına kavuşmalarına vesile olması temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.